Gizem Ergün tiyatro, dizi ve sinema filmi oyuncusudur. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Mardin'de dünyaya geldi. Öğrenim hayatına İstanbul'da devam etti. Küçük yaşlardan itibaren oyuncu olma hayalleri kuran Gizem Ergün okul hayatı boyunca tiyatro kurslarına katıldı. iki bin on üç yılında Yeditepe Üniversitesi'nin tiyatro bölümünü kazandı. Okuluna devam ederken bir yandan da dizi projelerinde yer alan Gizem Ergün iki bin on sekiz yılında mezun oldu. Oyunculuk kariyerine adım atmadan önce bir süre tiyatro sahnelerinde yer aldı. İlk kamera önü oyunculuğu deneyimini iki bin yedide Star T V'de yayınlanan Benden Baba Olmaz dizisinde Yonca karakterini canlandırarak yaşadı. iki bin sekizde Ulak isimli sinema filminde Ilgın Aksu rolüyle kamera karşısına geçti. iki bin on altı yılında Fox T V'de yayınlanan ve oyuncu kadrosunda Özge Özder, Mert Yazıcıoğlu, Melisa Şenolsun, Begüm Birgören ve Zeynep Bastık gibi isimleri bulunduran Umuda Kelepçe Vurulmaz dizisinde Narin karakterini canlandırdı. Fakat dizi on beş bölüm sonra final yaptı. iki bin on yedide T R T bir ekranlarında yayınlanan Payitaht Abdülhamit dizisinde oynadı. Yine aynı yıl başrollerini Tolgahan Sayışman ve Hande Erçel'in oynadığı Star T V'nin Siyah İnci dizisinde Sibel karakterine hayat verdi. iki bin on sekiz yılında Show T V ekranlarında yer alan Darısı Başımıza isimli dizide Sevtap rolüyle Mehmet Ozan Dolunay, Elif Doğan, Devrim Yakut ve Açelya Topaloğlu gibi isimlerle birlikte yer aldı. Eş zamanlı olarak Zengin Mutfağı adlı tiyatro oyununda da sahne aldı. iki bin on dokuzda Çukur dizisinde altı bölüm boyunca Duygu karakterini canlandırdı. Genç oyuncu şu sıralar ise Fox T V'de yayınlanan Masumiyet isimli dizide Emel Yüksel karakterine hayat veriyor. Talento Menajerlik Ajansı'na kayıtlı olarak oyunculuk kariyerini sürdüren genç yetenek Aslan Burcu'dur. bir altmış üç boyunda ve elli kilodur. Çok sık olmasa da Instagram kullanmaktadır ve bu videonun hazırlandığı an itibariyle on bin dokuz yüz takipçisi bulunmaktadır.